Evet değerli kardeşlerim, bu göstermiş olduğum harita diyoruz biz buna. Yani şöyle zaman zaman grupta paylaşıyorum bunu. Faydası oluyor elhamdülillah. Kişinin neden hacamat yaptırmak istemesiyle alakalı elinde belge olsun veya da ne yaptırmak istiyorsa ona göre yaptırsın düşüncesiyle bunu özellikle zaman zaman paylaşıyorum. Paylaştığım şeyde bu hacamat noktalarının da sadece şeyi gösteriyor bu. Yerlerini gösteriyor, noktalarını gösteriyor ama nokta sayısını burada belirtmez. Mesela kişinin kalp karaciğer temizliği yapılacaksa kalp karaciğer temizliğinin olduğu bölge kişinin vücudunun hacmi, vücudunun genişliği, kilosu nispetinde veya yağlanması noktasında atıyorum oraya biz normalde hiçbir şey olmasa da 3 kupa atıyoruz mesela kahil bölgesine. Bunu 5, 7, 9 yani şeklinde artırım yapılabilir kişinin. Eğer sadece buraya çalışılacaksa diyelim ki bazı konulara bel kısmına veya boyun kısmına fazla atılmayacaksa, mümkün mertebe temizlik yapılacaksa yaklaşık işte bahsettiğim gibi 3, 5, 7, 9, 11 şeklinde kupa atılabilir. Kişi zaten belirtiyor. Diyor ki şurada sıkıntım var. O bahsedilen noktaya biraz daha fazla kupa tercih ediyoruz, atıyoruz. Ta ki orası inşallah vesile olsun şifaya, şifaya dönüşsün inşallah. Kişinin dediğim gibi hacamat vücuda atılmış ve vücuda girmiş olan ağır metal, toksin, zehirli maddeler. Kimisi buna toksin diyor, kimisi toksit diyor, toksik diyor, o şekilde ifadeler kullanıyor. Biz toksin diyoruz, artık o aynı mana ifade ediyor. Ve iltihap aynı zamanda kana karışıyor, sıvı tarzında, sıvı şeklinde. Yine asitik maddeler yediğimiz zaman asit oluşturan maddeler zaten hacamat kupalarına köpük tarzında çıkıyor. Bu konularla alakalı kişi ne kadar hacamat yapar, tecrübe sahibi olursa bilgisi de artıyor. Efendim, kendisi de araştırarak bunu desteklemesi lazım.
Yani buradaki hacamat noktalarıyla alakalı bilgiler burada var. Ama bu bilgi tam kafi gelmeyebilir. Kişi ne yapacak? Mesela gelen kişinin şeyini sorması lazım. Neden hacamat yaptırmak istiyor? Sorunlar nedir? Ne zaman başlamış? İlaç kullanıyor mu? Kullanmıyor mu? Ondan sonra ne zaman bırakması lazım? Mesela kan sulandırıcıyı adam 4 gün 5 gün öncesinden bıraktırıyor. Ya kardeşim 4 gün 5 gün öncesinden sen kan sulandırıcıyı bıraktırıyorsun da sen doktor değilsin ki. Bu adam ya bu esnada kan pıhtılaşması, pıhtısını atsa, kriz olsa veya bir sıkıntı olsa ne yapacaksın? Bunun vebalini kaldırabilir miyiz? Asla kaldıramayız. O yüzden ne yapmak lazım değerli kardeşlerim? Bir gün bize kafidir. Yani kan sulandırıcı kullanıyorsa bir gün öncesinden, hacamattan bir gün öncesinden kan sulandırıcıyı bırakır. Daha sonra hacamatın olur. Ondan sonra tekrar o sulandırıcıyı kullanabilir. Kişiler şu hapımı, ilacımı kullanayım mı, kullanmaya bırakayım mı diye soru soruyorlar. Kardeşim biz doktor değiliz ki o kişinin ilacını bırakmasını söylemek, sadece hacamat kanla ilgili bir çalışma olduğu için sulandırıcı hakkında sadece bir gün öncesinde bırakmasını tavsiye ediyoruz. Yine bununla alakalı psikolojik noktalarda ruhsal hasta, psikiyatri ilaçları kullanıyor hasta. Onunla alakalı da bırak veya bırakma tarzında bizim böyle bir şeyimiz, tavsiyemiz olmaz. Kişi kendisi araştırır, bırakır, bırakmaz, karar verir. O bizimle ilgili bir mevzu değil. Doktorun şeyine bağlı, müsaadesine bağlı diyebiliriz değerli kardeşlerim. Hacamat konusu çoğu zaman böyle tecrübeyle gelişen bir insan. Hacamat yapan kardeşlerimiz mümkün mertebe sadece hacamata odaklanıp o gün hacamat yaptı, ondan sonra diğer gün hiç şey yapmak, ilgilenmemek değil. Her gün o konuda araştırması lazım. İşte bana bir mesela omuz ağrısından gelen kişiye kaç tane yapmam lazım? Veya efendime söyleyeyim migrenden ne kadar yapmam gerekiyor? Yüksek tansiyon ne kadar yapmam gerekiyor? İltihap eklem romatizması olduğu zaman veya baş ağrısı olduğu zaman ne bileyim mide rahatsızlıkları, sindirimle alakalı, bağışıklık sistemiyle alakalı, idrar kaçırmayla alakalı bir sürü konulara içeren alan bir uygulama. Bu konularla alakalı hacamat yapan kişi yaptıran belki bilgi sahibi olmayabilir ama hacamat yapan kişi bu konuda biraz daha böyle bilgisini artırarak bir bilgi birikimini depolaması lazım. Ona göre hizmet verecek. Yanlış bir iş yaptığı zaman kişinin vebaline girmesi söz konusu değerli kardeşlerim. Böyle bir hataya düşmemek için devamlı hacamat konulu bilgileri, paylaşımları ne yapmak lazım? Dikkatle okumak gerekiyor değerli kardeşlerim.